Konuşmamız gereken şeyler var serisinin bu bölümünde ilişkide yalnızlaşmayı konuşacağız. İlişkinin belki de bitmesine en büyük sebep olan olaylardan bir tanesi olan bu yalnızlaşmaktan kendinizi, ilişkinizi ya da eşinizi nasıl koruyabilirsiniz? Bununla alakalı bu videoyu eğer sonuna kadar izlerseniz birkaç tane tüyo ve teknikten size bahsedeceğim. Bunları uygularsanız eğer hem eşinizi hem de kendinizi bu yalnızlaşma riskine karşı korunaklı bir hale getirmiş olacaksınız. Şimdi bu ilişkide yalnızlaşmanın ana temel felsefesi şuraya dayanıyor. Şimdi hepimizin belli bir eylemi yaparken bir niyetimiz var. Yani bu işte bir ilişkiye başlarken, evlenirken ya da ne bileyim bir diyet yaparken, spor yaparken bunların hepsinin altında bir şey olsun hayaliyle biz bunlara başlıyoruz. Yani örnek verin, mesela şöyle düşünün, spor yapıyorsunuz. Neden spor yapıyorsunuz? Eğer ne bileyim sağlıklı kalabilmek için spor yapıyorsanız ve sonrasında bu yaptığınız sporun eğer sizin sağlıklı kalmanıza bir faydasının olmadığını görürseniz ne yaparsınız? Sporu bırakıyorsunuz, doğru mu? Ya da diyet düşünün mesela, bir diyet yapıyorsunuz, pehriz yapıyorsunuz ve bu diyet sonrasında bu diyetin işe yaramadığını, yani kilo veremediğinizi ya da işte sağlıklı beslenemediğinizi gördüğünüzde bu diyeti de bırakıyorsunuz. İşte ilişki de aslında bundan çok farklı değil. Yani biz bir ilişkiye başlarken, bir eş seçerken, bir partner sevgili seçerken bir şey olsun hayaliyle bu ilişkiye başlıyoruz. Ve bunun çok genel, yani böyle herkes tarafından genellikle kabul gören belli bazı amaçları var. Belli bazı hayaller süsleyerek biz bu ilişkiye okey veriyoruz ya da evliliğe doğru götürüyoruz. İşte buna da mesela birkaç tanesi örnek veriyorum. Yani ilişkinin içerisinde anlaşılmayı, işte destek görmeyi, ne bileyim kendimi güvende hissetmeyi, her şeyden önemlisi mutlu ve huzurlu olabilmeyi mesela hayal ediyorum. Şimdi bir ilişkiye başlarken yani mutlu olabilmeyi en temelinden alalım. Mutlu olabilmeyi hayal ediyorken totalde size bu hayalinize götürmeyen bir ilişkiye doğru burası dönerse dolayısıyla bu ilişki bitecek. Bu hayatın aslında dediğim gibi temel bir felsefesi. Yani hedefinize, beklentinize ulaşamadığınız kısımda belli bir süre buraya uğraşabilmek üzere uğraşacağız tabii ki hepimiz. Bunun için zorluklar olacak. Bu zorluklara tahammül edeceğiz. Zor zamanları atlatabilmek üzere buraya dayanmaya çalışacağız. Ama bunun sonrasında eğer buradaki umudunuz da kırılırsa sonrasında burayı toparlayabilmek üzere maalesef yeni bir hayal inşa etmeniz zor. İşte insanın totalde bu hayatın içerisinde mutlu olabilmek gibi, huzurlu olabilmek gibi bir amacı varken ve burayı partneriyle, eğer sevgilisiyle, eşiyle yaşayamıyorsa doğal olarak bunu tek başına yaşamaya başlayacak ki işte bugün size anlatmaya çalışacağım kısmı, yani bu yalnızlaşmayı oluşturan şey de ya ben bu hayatın içerisinde mutlu olmak istiyorum, huzurlu olmak istiyorum, sağlıklı olmak istiyorum, keyifle bir yolculuk yapmak istiyorum. Yani şurada yaşayacağımız elli, altmış, yetmiş, seksen sene neyse bunları daha uygun bir şekilde, hayallerime uygun bir şekilde yaşamak istiyorum diyorsanız ve bu hayalinize eşiniz eşlik etmiyorsa işte o zaman burada bu yolu tek başınıza yürümeyi seçtiğiniz bir yere doğru gidecek ki işte sizi tam da yalnızlaştıran şey bu. Şimdi peki hadi bunun için ne yapılabilir? Buna bakalım. Şimdi bunun için birkaç tane size tavsiyede bulunacağım. Bunlardan hangisi daha kolay yapılabilir? Bunu birlikte karar verelim. Şimdi burada Diyoruz ya, bir beklentiyle bu ilişkinin içerisine başlıyoruz. Yani şunları hissetmek istiyorum, bunları hissetmek istiyorum dediğiniz bazı hayaller var. İşte mutlu olmayı, huzurlu hissetmeyi, anlaşılmayı, ne bileyim bol bol eğlenmeyi, işte güzel bir cinsellik yaşayabilmeyi vesaire gibi. Bunlara biz anlam ismini veriyoruz. Bu anlam dediğimiz şeyler ne? Yani mesela mutlu olmak bir anlamdır aslında. Yani daha önceki videolarımı izlediyseniz buna bir kilitli kutu örneği vermiştim. Bunu bir kilitli kutu, yani bir hayali içinde barındıran bir kilitli kutu olarak düşünün. Sonrasında bu kilitli kutunuzu açabilecek bir anahtarınız var. Yani ben mutlu olarak yaşıyorum dedirtecek size bir eylemden bahsediyoruz. Yani bunu gördüğünüzde ya da bunu yaptığınızda ben mutluyum diyorsunuz, değil mi? Ya da mesela yani ben eğleniyorum diyebilmeniz için bir şey oluyor olması gerekiyor. Ne bileyim, bazılarınız sessiz ve sakin bir ortamda kaldığınızda eğlenebilir. Ne bileyim, bazılarınız partilediğinizde eğlenebilir. İşte bazılarınız çok e, arkadaşlarıyla sosyalleştiğinde eğlenebilir. O yüzden eğlence ya da eğleniyor olmak bizim için bir anlamken nasıl eğlendiğiniz kısmı sembolik bir ifade taşıyor. Şimdi bu ilişkideki hayaliniz ve beklentiniz ne ve bunu eşinizden nasıl alabileceksiniz ve dolayısıyla birbirinizi ya da ilişkinizi yalnızlaşmadan koruyabileceksiniz. Önce bu anlamların hangilerine ihtiyacınız var? Bunları belirleyeceksiniz. Yani hangi duyguyu yaşıyor olmak istiyorum? İkincisi, beni bu duyguyu yaşatan şeyin davranışın ne olduğunu tanımlıyor ve betimliyor olmanız lazım. İşte vereceğim ilk tüyo da tam da burada devreye giriyor ki ben bu ilişkinin içerisinde şunlar olursa mutlu olurum dediğiniz bu beklentiler ve hedefler var ya, bunları düşük tutabilirsiniz. Bunları ile düşük tutun demiyorum bu arada. Yani bazı işte mizaç özellikleri ya da bugüne kadar nasıl bir hayat yaşadığınız, anne babanızın ilişkileri vesaire, bunların hepsini bu hayatın içerisinde mutlu olmak ne demek kavramını etkiliyor. O yüzden yani ben şu saatten sonra ya hayır işte şunları beklemeyin, bunları beklemeyin, şunları yapın, bunları yapın ya da eş dediğin işte şöyle yapmaz, böyle yapmaz, bunu eşinizden beklemeyin dediğimde dolayısıyla aa tamam o zaman okey ben artık bunları beklemiyorum gibi çok temel ve basitleştirilmiş bir yere doğru gitmiyor. Yani ben dolayısıyla bu hayatın içerisinde mutlu olmayı ya da huzurlu yaşamayı, eğlenmeyi istiyorsam ve bunun için bunun hissini bana damarlarıma kadar hissettirecek olan belli bazı şeyler görmem gerekiyorsa bunları eşimden isteyeceğim tabii ki. O yüzden şimdi buradaki ilk tavsiyem buradaki beklentileri gerçekçi kurgulamanız. Yani özellikle bunu mesela evli olmayan arkadaşlar ya da bir ilişkiniz var ya da evlenmek istiyorsunuz vesaire, bununla alakalı böyle bir hayal kuruyorsanız öncelikle bu hayalin gerçekçi bir beklentiler içeriyor olması gerekiyor. Hadi basit bir örnek verelim, yine somutlaştıralım biraz. Yani ben bu hayatın içerisinde mutlu olmayı istiyorum. Şimdi mutlu olmak için de evlenmek zaten tabii şart değil, bunun için apayrı bir konu da. Mutlu olmak istiyorum ve bunun için evleniyorum deseniz ve mutlu olabilecek faktör ne sizin için? Ya ben dünyayı gezersem mesela mutlu olurum dediniz ve mutlu olabilmeyi sağlayacak sembolik anahtarı da sadece dünyayı gezmek olarak anlamlandırırsanız dolayısıyla dünyayı gezemediğinizde mutsuz olacağınız bir yere doğru gidiyor. O yüzden yani gerçekçi bir beklenti kurguladığınızda ya eşinizle dünyayı gezemiyor olabilirsiniz. Bu gayet normal. Yani kaç kişi zaten eşiyle birlikte dünyayı geziyor olabilir vesaire.
Ama daha gerçekçi bir hayal kurduğunuzda, yani eşimle mesela sohbet ediyor olabilmeyi istiyorum ya da herhangi bir konu üzerinde tartışabilmeyi istiyorum ya da ne bileyim ya birlikte şöyle oturup bir kitap okuyabilmeyi, bunu tartışabilmeyi istiyorum, ortak bir diziyi takip ediyor olabilmeyi istiyorum gibi. Burayı ne kadar çok detaylandırırsanız sizi bu anlama eriştirecek olan davranışları ve bunu ne kadar çok gerçekçi standartlarda tutarsanız. Şimdi aklıma şey geldi, yani şu evlendirme programlarında şey diyor işte, yani işte ne kadar kazanıyorsun, işte şuyun var mı, buyun var mı, işte beni şöyle yapabilecek misin, böyle yapabilecek misin, işte bu makyajıma yetmez, yok arabamın benzin parasına yetmez falan vesaire gibi. Şimdi mesela bunları bir düşünün. Yani burada mesela ne kadar gerçekçi bir hayalden bahsediyorsunuz ki siz birlikte olduğunuzda bu ilişkinin içerisinde bunlar olacak ve sizi mutluluğa taşıyacak. O yüzden ilk tavsiyem gerçekçi bir beklenti kurguluyor olmanız. Şimdi eğer bu kısmı, yani beklentilerinizi buna düşürmeyi de içeriyor olabilir. Eğer düşük bir beklentiyle zaten bir ilişkiye başlıyorsanız e, dolayısıyla bu ilişkinin içerisinde daha iyi bir şey görme ihtimaliniz yüksek. Yani ben bu ilişkinin içerisinde dört beş birim mutlu olabilmeyi hayal ediyorsam benim hayal ettiğimden de daha mutlu olabileceğim yüzde altmışlık vesaire ya da ellilik bir senaryo var demek. Ama ben bu ilişkinin içerisinde yüzde seksen mutlu olabileceğimin beklentisiyle bu ilişkiye başlıyorsam beklentimin üzerinde mutlu olabileceğim ihtimal sadece yüzde yirmi gibi bir şey kalıyor dolayısıyla. Neyse, çok matematikle kafanızı <laughs> karıştırmak istemiyorum. O yüzden en azından yani bu ilişkinin içerisinde evet tartışmalar olabilir, kavgalar olabilir, anlaşamadığımız yerler olabilir. Kabulüyle başlıyorsanız okey, burası ilk aşamayı geçtik demek. O yüzden burayı önce bir cepte tutacağız. İkinci kısımda da hadi bu gerçekçi bir beklenti kurguladık ya, bu gerçekçi olan beklentine uygun bir eş seçebilirsin. Eğer eşini seçmediysen ya da eşini seçtiysen ve şu anda zaten hali hazırda evliyseniz ilişkinizi karşılıklı olarak, burası önemli. Yani sadece eşinizden böyle bir şey bekleyin demiyorum. Eşinizin de hayallerine eşlik edebileceği yeni bir ilişki kurgulayabilirsiniz. Bu imkansız değil. Yani ayrı dünyaların insanları olarak doğuyor muyuz, doğmuyor muyuz? Bu tartışılır. Ayrı dünyaların insanları olabiliriz. Yani çok farklı şeylerden zevk alıyor olabilirsiniz. Çok farklı anlamlar olabilir. Yani biriniz için ne bileyim evliliğin ya da bir ilişkiyi sürdürmenin sadece manevi bir boyutu olabilir, dini bir boyutu olabilir de bazıları için maddi bir boyutu da olabilir. Bazıları sadece mutlu olmak için yapıyordur da işte bazıları bambaşka bir hayalin peşinden gittiği için mesela evleniyor olabilir. Bazıları sadece çocuk istediği için mesela evleniyor olabilir. Çok tasvip ettiğim için söylemiyorum bu hedefleri. Yani böyle bir beyin fırtınası yaptığımda aklıma mesela bunlar geliyor. Eğer bu hedefler eşinizle birlikte ortak değilse o zaman yine burada sorun yaşayacaksınız ve dolayısıyla ortak hedefiniz yoksa, mesela biriniz o noktaya doğru gitmek istiyorsunuz, biriniz bu noktaya doğru gitmek istiyor ilişkinin içerisinde. E, dolayısıyla bu ilişkinin içerisinde bu makas aralığı gitgide açılacak yıllar içerisinde demek. O yüzden totalde ortak bir hedef ve hayal koyabilirseniz, yani belli bir anlam koyabilirsiniz. Evet, biz bu ilişkinin içerisinde mutlu olmak istiyoruz. Biz bu ilişkinin içerisinde, yani evliliğimizin içerisinde, birlikteliğimizin içerisinde deli gibi eğlenmek istiyoruz. Çok keyif almak istiyoruz gibi böyle ortak hedefleriniz varsa dolayısıyla bu hedeflere gidebilecek materyalleriniz de, yani yapılacak olan maddesel şeyler de, işte ne bileyim e, spor yapmayı seviyoruz gibi, işte kitap okumayı seviyoruz. Eğer kitap okursak bu ilişkinin daha huzurlu olacağını düşünüyoruz ya da birlikte yürüyüş yapabilmek, birlikte sohbet edebilmek bu ilişkide bizi mutlu kılacak gibi bu hayalini kurduğunuz anlamları gerçekleştirecek bu maddeler de eğer ortaksa o zaman harika. İkiniz de tek bir hedefe doğru güdülendiniz ve bunu birlikte yapıyorsunuz ya da yapabileceksiniz demek. İşte o yüzden burada birinci kural beklentilerinizi gerçekçi kurgulamak iken ikinci kural eşinizle birlikte ortak bir hayali, ortak bir zevki, ortak bir anlamı, ortak bir beklentiyi kurgulayıp buna uygun bir şekilde hareket ediyor olmanız gerekiyor. Burası eğer zaten halihazırda başından beri kurgusal olarak aynı beklentiyle, yani bunları sevgililik döneminizde konuştunuz ve ilişkinizin içerisinde nasıl bir şey bekliyorsunuz, ne olsun istiyorsunuz, nasıl bir hayaliniz ya da hedefiniz var. Bu böyle beş on yıllık hedeflerden ya da hayallerden bahsetmiyorum. Yani benim bugünümü keyifli yaşıyor ve iyi ki bugün seninle birlikteyim diyor olmamı sağlayacak olan davranışın ne olduğunu eğer eşinizle öncesinde konuştuysanız zaten buna uygun da hareket edebiliyorsanız ne ala. Burada ilişkinin içerisinde yalnızlaşmayacaksınız demek. Ama ola ki bu ilişkinin içerisinde bunlar ancak konuşulmaya başlandı ya da şu anda bu videoyu izledikten sonra burayı konuşmaya başlayabileceksiniz. O zaman bu ilişkinin içerisinde, bu hayatın içerisinde nasıl bir yaşam amacın var? Ne olsun istiyorsun? Nasıl bir beklentin var? Yani bugünü iyi ki yaşadım dedirtecek olan şey sana göre ne, eşine göre ne? Bunları eğer analiz edebilirseniz ve bunları daha da önemlisi birbirinizle paylaşıp birbirinizin bu hayallerine eşlik edebilirseniz işte o zaman yalnızlaşmadan korunabilirsiniz demek. Eşinizin bu ilişkiyi nasıl yaşamaya ya da bu hayatı nasıl yaşamaya çalıştığını bilmiyor olabilirsiniz. Ya da eşiniz sizin buradaki hayalinizin ya da yaşama beklentilerinizin, hedeflerinizin ne olduğunu ya da iyi ki yaşıyorum dedirtecek şeyin ne olduğunu bilmiyor olabilir. Evet, burası bir eksiklik ama bunu bilmiyor olmak ayrı, bunu öğrenmiyor olmak apayrı, bunu öğrendikten sonra eşlik etmiyor olmak apayrı. O yüzden bu ilişkinin içerisinde hedeflerinizin, hayallerinizin, iyi ki dediğiniz şeylerin ne olduğunu biliyor olmanız gerekiyor. Bunları birbirinize de anlatıyor olmanız gerekiyor ve birbirinize bunlar için eşlik ediyor olmanız gerekiyor. İşte bunları yapabilirseniz ancak yine bu ilişkinin içerisinde uzun bir süre sağlıkla ve huzurla kalabileceksiniz demek. Bence gayet net. Bu iki tane tekniği ve tüyoyu zihnimizin bir köşesinde tutarsak ya da şöyle dönüp bir ilişkinize baktığınızda ya bize bunlardan hangi iki tanesi eksik, yani beklentilerim mi çok yüksek yoksa bu beklentilerimi eşimle birlikte hiç konuşmadım ve benim beklentimin ne olduğunu ya da bu beklentimin tamam bence gerçekleşti dedirtecek şeylerin ne olduğunu mu bilmiyor ya da bunları da biliyor olmasına rağmen onunki bambaşka ve birbirimize eşlik mi edemiyoruz? İlişki nerede takılıyor ve biz yalnızlaşıyoruz, apayrı dünyaların insanlarıymış gibi kurgulamaya başlıyoruz. O zaman bunu bulmanız çok daha kolay olacak. Peki, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala hala abone olmadıysanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Diğer videolarımı da izlemediyseniz şu aşağı bıraktığım izleme listesine bir göz atmanızı öneririm. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Görüşmek üzere.